Avrasya Tüneli'nde gel. Annem canı sıkılınca teneke bağlı çal diyordu, o yüzdenmiş demek ki.
Poyraz bitirdi. Aleyna.
Tutuyorlar, aferin.
Bizde R yok.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları.
Ya İsmail!
Sataşabilirim sana bu gece. Arıyorsa kaçma, sapıtıyoruz iyice. Yanaşabilirim hani yanına. Unuturum yolu, beni bırak hadi evime. Dolaşıyor şehri yedi makina. Sarılırken dikkat et canoların beline. Kapatıyorum suratımı kayıta. Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar G B T. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan işte.
otuz yedi yaşımda ne söylediğimi bilip bilmemem sıkıntı olmuyor.
Bir de cümleyi kurabilsen neler söyleyeceksin de.
Kazandıysam niye sevinmeyeyim? Batuhan Bey rahatsız olacak diye mi ben sevindim?
Değil, biraz daha yapın. Dolu tenekeden ses çıkmıyor. Boştan mı çıkıyor? Bak. Boştan ses çıkıyor. Niye öyle oluyor abi?
Allah'ım!
Sevdim strateji atlatmış.